Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimde ibis Paint'ten iki ay iki gün sürdü ve Leon'u tamamladım arkadaşlar. Leon'u tamamladım. Böyle güzel bir şey oldu resim. Hatta ekran şeyinde de var. Bir dakika. Şuradan çıkalım. Ekranda da var arkadaşlar. Bir dakika gösteremiyorum. Bir tane daha sekme açayım. Bakın arkadaşlar, hatta var ekranda. Bir dakika. Uygulamanın da yazıyor arkadaşlar ibis Paint diye. ibis Paint. <laughs> Evet arkadaşlar, iki gün uğraştım bunun için. İki gün. Bu daha başlamadım. Bunu tam yaparken <laughs> çektim. Bunu da öylesine çizdim. Bu daha boş. İndirmek isteyenler ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşımda da var ibis Paint. Onun kanalına da abone olun. Hatta e, şey açıklama kısımlarında şey yap yapacağım. Koyacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Leon için abone gelsin arkadaşlar.